Merhaba, bugün sizlere bir kaygı bozukluğu olan panik ataktan bahsedeceğim. Panik atak e, aslında çok fazla yalan yanlış bilginin de e, üzerinde çok fazla döndüğü bir e, psikiyatrik bozukluktur. Baktığımız zaman kişiler panik atağı çok daha farklı yorumlarken panik atağın doğru bilgilerini size paylaşmak istiyorum. Panik atak kişinin tamamen kendini eşiyle, dostuyla e, tamamen güven alanında, e, güven alanında olduğu bir anda aniden gelen kalp çarpıntısıyla başlayan bir kaygı durumudur. Kalp çarpıntısını kişiler burada yanlış yorumlamaktadır. Nasıl yorumlamaktadır? Kalp krizi geçiriyorum ya da işte kalbiyle ilgili ciddi problem olduğunu düşünmektedirler ve acil servislere başvurmaktadırlar. Tabii bu kalp çarpıntısının yanında titreme, e, gastrointestinal dediğimiz mide bağırsaklarla ilgili e, rahatsızlıklar, e, birçok e, klinik pratikte birçok kişinin o an deliriyorum, aklımı yitiriyorum gibi korkuların yaşandığı e, aslında çok yönlü bir e, kaygı bozukluğudur. E, kişiler panik atak yaşadıkları sırada kalp krizi geçirdiklerini düşündüklerinden birçok sefer acil servislere başvururlar. Acil servislerde yapılan tetkikler, muayeneler, kardiyak muayenelerin e, bulgularında eğer bu bir panik ataksa gerçekten kişiler doğru merkezlere, e, uz-, psikiyatriye ya da e, psikiyatristlere ya da uzman psikologlara yönlendirirler. Tabii burada kişilerin yaşadığı belli bir e, durum da vardır. Bunu da açıklamak istiyorum. Kişi az önce tamamen diyelim ki e, çok güvenli olduğu, işte sohbet ettiği ya da çok e, zevk aldığı bir ortamdayken aniden anlam veremediği bir kalp çarpıntısı yaşamaktadır ve acil servise başvurmaktadır. Ama orada kişiler onlara bir somut bir fiziksel problemleri olmadıklarını söylediklerinde burada çok ciddi bir zihinsel anlamda işte acaba doktor tanımımı koyamadı ya da işte benim az önce yaşadığım neydi gibi soru işaretleri yaşarlar. Ta ki bize psikiyatriye gelene kadar. Burada da aslında kişiler bu yaşadıkları durumun tamamen kendilerinin yarattığı bir kaygı atağı olduğunun farkına vararak tedavi sürecimiz başlamaktadır. Panik atağın etiyolojisine, yani nedenlerine baktığımız zaman tek bir neden sayamayız. Örneğin bir trafik kazası geçirmişsinizdir ya da işte bir yakınınızı kaybetmişsinizdir. Örneğin işten e, çıkarılmışsınızdır. Hemen bir panik atak yaşanmanız beklenmez. Bazen yaşanılan travmalardan ya da travma gibi algılanan olaylardan altı ay yedi ay sonra bile kişi tamamen bu olayı unuttuğu zannettiği bir dönemde bile e, az önce bahsettiğim belirtiler kümesiyle işte kalp çarpıntısı, e, titreme, uyuşukluk gibi e, belirtilerle bu panik atağı geçirebilmektedir. İlk panik atak geçirildiğinde kişi ne yaşadığını anlamlandıramadığı için çok, çok ciddi bir panik duygusu yaşar. Ardından bunun bir panik atak olduğunu öğrendiğinde ve yapılandırılmış psikoterapilerle birlikte artık ona gelebilecek panik atağı nasıl kontrol etmesi gerektiğini öğrenmektedir. Panik atağın tedavisinde ilaçlar ve psikoterapi çok yer almaktadır. Psikoterapide kişinin yaşam içinde yaşadığı olayları anlamlandırma süreçleri e, yeniden yapılandırılmaktadır ve e, bu atak sırasında ortaya çıkan fiziksel ve psikolojik belirtileri nasıl kontrol etmesi gerektiğiyle ilgili yapılandırılmış te- e, tedaviler uygulanmaktadır. Panik atakta verilen ilaçlar mutlaka doktor kontrolünde kullanılmaktadır. Genelde ah, halk arasında bu verilen ilaçların bağımlılık yaptığıyla ilgili inançlar vardır. Doktor kontrolünde alacağınız doz ve süreyle ilgili e, kontrollerde olduğunuz sürece bununla ilgili herhangi bir endişe duymamalısınız. Klinik pratikte depresyonun yanında panik atak en sık karşılaştığımız diğer bir e, psikiyatrik bozukluktur. E, depresyon da, depresyonda olduğu gibi e, panik atakta da kadınlarda erkeklere oranla daha fazla klinik pratikte e, bu bozukluğu gözlemlemekteyiz. E, dediğim gibi yaş, kişinin yaşadığı, e, yaşam içinde deneyimlediği olaylara yüklediği anlamlar doğrultusunda bunu herhangi bir travma mı olarak algılıyor, bunu bir yaşam içinde nasıl bir yaşam olayı açısından anlamlandırdığı e, süreç ve süreç sonrasında panik atakları görebilmekteyiz.